Merhaba, ben Uygar Özçelik. Bugün size bu bal kabağıyla bir yemek yapacağım. Ne yapacağımla ilgili hiçbir fikrim yok. Bunun için burada bir zarf var ve içinde yemeğin piştiğinde ne olacağını gösteren bir fotoğraf var. Piştiğinde yemek muhtemelen dünyanın en yakışıklı pilavı olacak. Yani umarım. Ben aslında kabakla ilgili bir şey yapacağımızı biliyordum. Çünkü 2 gündür bu kabakla birlikte yaşıyorum ve ona artık Mahmut diyorum. Bal kabağı aslında alırken kestiriliyormuş. Fakat biz bunu akıl edemediğimiz için daha sonrasında kendimiz kesmeye uğraştık. Siz sakın uğraşmayın, bal kabağını aldığınız yere kestirin. Çünkü testereyle kesiliyor. Belki pratik bir yolu vardır. Siz bunu temizlemekle ilgili pratik bir yol biliyorsanız çekinmeden onu kullanın. Benim bildiğim hiçbir şey yok. Hayatımda ilk kez bir kabakla bu kadar yakınlaştım. 4-5 diş sarımsak kullanacağız. Mahmut'u denk getirdik, yine yekpare oldu. Ha, açık mı pişecek acaba? Çünkü buraları yanmış. Bence kapalı pişsin. Finalde belki bir tur daha kızartırız. Garip olan şey içinde genelde iç pilavın şey olur, üzüm olur. Burada dut var. Biz ama iç pilav gibi, iç pilav yapıyor gibi davranacağım. Soğanları soyayım. Bunun için aslında muhtelif pratik yöntemler var diye biliyorum ben. Mesela dolaba falan ya da soğuk suya koymak gibi bir şeyler var ama. Evet, soğanları kestik. Bunları şimdi tencereye koyacağız ve normal pilav yapar gibi kavuracağız. Bence bir şey yanlış yapmış olabilirim. Çünkü o kabak şu an kapağıyla birlikte pişmeyebilir. Ki daha sonra içine pilav koyunca da herhalde bir tur daha pişirmek lazım. Bir de buraları yanmış. Bu aşamayı unutun. Ben bunu sadece bir yanlışlık yaptığım için yapıyorum. Kapağını alacağım. Ops, fırınımız soğumasın. O zannettiğimden daha iyi sanki. O. Bunu daha iyi her tarafına gitsin diye şöyle bir tur daha çevirelim içindeki sosumuzu. Bu arada kabak hemen pişmeye başlamış ve çok güzel kokuyor. Ve tekrar fırına.
Bence kapağını yemeden de doyabiliriz. Kapağı burada dursun. İçi yeter. Şimdi pilavı yapmaya geçiyoruz. Bir su bardağı zeytinyağı. Ocağı yakalım. Çakmak var mı? Ekipte acaba çakmağı olan var mı yoksa programı burada keselim mi? 3, 2, 1 kayıt. Bu anı atlayalım mı? Ocağı da biliyormuş gibi davranayım mı? Bu niye yanmadı? Ya ben hiç bunu beceremeyeceğimi düşünmemiştim. Ocağı yakamıyorum. Ha, bunu çıt çıtlı değil. Soğanları öldürdüm sayılır. Pirinci ne kadar <laughs> kavuracağımı bilmiyorum ama sanırım rengi değişinceye kadar. Ve rengi de değişti. 2 su bardağı kestane. Bunun ölçüsünü unuttum ama işte çam fıstığı. Dut. Bunları da biraz kavuracağım. Güzel görünüyor. Bence ümit var. Kabak çok iyi kokuyor. Bence pilav da iyi görünüyor. Yani benimle dalga geçemeyeceğiniz kadar iyi bir sonuç bu. Kestaneleri üstüne koyalım, zengin göstersin. Ben öyle zannediyorum ki şu anda oldu. Ama bunu son kez bir fırına verip kabakla pilav birazcık birbirine girsin lezzeti diye pişirsem iyi olur. Kapağını da oturtamayabiliriz. Zaten <laughs> kabağın rengi çok farklı olacak yani. Kapağı komple atsak mı? Bunu şu an pilav kurumasın diye yapıyorum. Pilav bence fırında kuruyabilir. Bunu fırına verelim. Hadi bakalım verelim. Dın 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 dın. Kokusu enfes. Sanırım yanına böyle biraz kabak koymak lazım. Ya da bunu daha iyi servis edebilir miyim? Simetrik olsun.
Yer misin, yemez misin? Yersen sever misin? Yer misin, yemez misin? Yersen seversin. Yer misin, yemez
Bence fena değil. Evet. Hadi herkes yemeğin tadına baksın. Korkmayın ya, o kadar kötü değil. Bence hiç fena olmadı. Nazlı, sence oldu mu? Tuzsuz. Hemen tuz vereyim. Bu bir bahane değil. Ben onu sağlıklı olsun diye biraz tuzsuz yaptım. Pirinci sert mi olmuş?
Evet, biraz daha yumuşaması gerekiyor.
Nasıl öyle bir şey olabilir canım?
Ve şöyle de bir sıkıntı var. Bunun orijinal tadını
Pirinç bayağı.
Bir şey diyeceğim.
bilmiyoruz.
Bence siz boş yere konuşmayın. Siz mutlu görünüp gözünüzü kapatıp kafanızı sallayın.
Ben şu kestaneden almak istedim.
Çünkü hiç kimse sizi duymayacak. Ekibin benden pişirmemi istediği yemek buydu. Ve ben arkadaşım Mahmut'u pişirip bu yemeği sizin için yaptım. Fotoğrafa bakarsanız gördüğünüz gibi hiç fena değil. Bence gayet başarılı. Size afiyet olsun. Bal kabağında pilav. Yersen. Bitti demedim hiç.
Eğer istersen ye beni, sana yeni lezzeti derhal söyleyeyim ama öyle değil. Tabi beni yersen, kremalı çorbada kabak seversen. Sen yersen katıl aramızda, sevmediysen kalsın aramızda. Tatlıyı yaptım sanarsın pasta, fotoğraftakine benziyor az da. Sen yersen katıl aramızda, sen yersen afiyet olsun.